Selam arkadaşlar, ben Mia kanalıma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Konuşamadım. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün PK XD'de yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Şunu söyleyeyim ki şunun yavrusunu görürseniz şaşırmayın. Çünkü Lili benim hesabımdan girip yine oynamış. Görevini de birazını tamamlamış. Sordum, neyse ki hiçbir şey almamış. Çünkü ben sizlerle beraber alacağım. Gelin videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle böyle hayvanlar var. Etrafı çok beğendim bu arada. Çok tatlı. Özellikle şu alışveriş X'te çok son derece merak ediyorum. Orayı da gezeceğiz beraber birazdan. Önce biraz etrafı gezmek istiyorum öncelikle. Sky ne diyor? Ağlıyor yine. <laughs> Yavrulara yazık. Onlar kayıp. Onlara yardım etmeliyiz. Bu görevde anladığım kadarıyla zaten hayvanlara yavrularına ulaştırıyoruz. Admin ne diyor? Vahşi sezona hoş geldin diyor. Yavru bulursan getir diyor. Korkup kaçabilirlermiş her zamanki zaten. Nimda yine trip atıyor, evet. <laughs> Favori yöneticim Nimda ama bu aralar biraz tripli sanırım herkese. Yani yüzünün güldüğü bir güncelleme görmedim. Bir 5-6 güncellemedir her neyse. Biraz etrafı gezeceğim arkadaşlar. Size o sırada müzik açayım, sıkılmayın. <laughs> Eve gireceğim şimdi. Bakalım ev nasılmış. Bu arada sanırım ev yine satışta değil çünkü hatta şuradan bakalım. Evet, değil ne yazık ki satışta arkadaşlar. Alışveriş butonu çıkmıyor. Genelde zaten yeni gelen evler bir yaklaşık 4-5 gün sonra ya da 2-3 gün sonra falan ortalama oyuna geliyor. Şu an satışta değil yani ev anladığım kadarıyla. Hemen burayı da gezeceğim. Vay, çatı katı çok nostaljik olmuş. Aa, ev altında veya elmasla gelirse kesin alırım da sanmıyorum. Bilmiyorum yani. Bence de çok güzel. Burası çıkış mı? Ha. Çok güzel nostaljik bir güncelleme olmuş bu arada bence. Zaten ben hani kahverengi ve yeşil renklerini çok seviyorum. İç açıcı bir etraf var. Bu arada ben umarım bir dahaki güncellemede arkadaşlar şu dünya düzelir. Çünkü böyle ada şeklinde dünya olması beni hiç mutlu etmedi. Hiç güzel olmuyor bence ada şeklinde olması, ben hiç beğenemedim. Neyse, evler bölgesinde bir değişiklik var mı? Evet. Yok. Evler bölgesine bakarak zaman <laughs> kaybetmek istemiyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Bence Shopping Center'a gidelim. Alışveriş XD yazıyor. Türkçe'ye çevirmişler. Bir oraya gezmek istiyorum. Bu ne?
Değişik. Girelim. Evet, bence güzel bir yer olacak. Zaten en merak ettiğim spoilerler içerisinde en merak ettiğim buydu. Bu arada arkadaşlar kreatörlük başvurusu yapmayı planlıyorum. Vay, bayağı dolu. Evet. Yalnız dışını çevirmişler, içini çevirmemişler. Çok komik. Evet arkadaşlar, gezdim gördüğünüz gibi bayağı. Hamburgercide bayağı vakit geçirdim. Biraz fazla zaman harcadım sanırım orada. Her neyse, şimdi buradan çıkıp normal alışveriş uygulamasına bakacağız. Çıktık arkadaşlar. Bakın yeni kıyafetleri giyenler var. Neyse, spoiler yemeyelim. Evet, sezonluk günlük kutumuza bakalım önce. Yeni gelen kıyafetler var. 2-3 tane hayvan var. Akbaba falan var. Eşyalar, klasik ödüller. Şu baştaki petin bebeği çok tatlıymış. Yeni bir zırh gelmiş. Çoğu zırhın bu arada saç kısmı yok. Bunun saçı olması çok hoş ve tatlı olmuş bence. Saçı da çok güzel ama hani benim saçım daha güzel. <laughs> Güzel zırh acaba ne işe yarıyor? Neyse. Petlere bakalım. Aa, goril var. Goril çok tatlı. Sırtlan çok çirkin. Goril çok tatlı. Bayıldım. Yine paralı. PK XD çocuklu. Her şey paralı. Aa bakın. Böyle bir set gelmiş. Bunu kullanabilirim bence ama fakirim ya. Yani param yok. Altınım yok. Değişik bir şey gelmiş mi diye bakıyorum. Yok. Bir de uyku tulumu var böyle değişik bir şey. Çok ucuzmuş bu arada. Para yatıranlar varsa alabilirsiniz bence. Bu arada yeni şu keke paketi var ya. Bu tekrar gelmiş. Ve çok güzel bir paket ama yine paralı. Yine de yani Keke'nin kıyafetleri falan şu hani bu kombinlenir. Bu güzel bir kıyafet ama Keke'nin kıyafetleri bence hiç kombinlenmiyor saçının dışında. Saçı dışında güzel bir parçası yok bence. <laughs> Zaten şortları hiç sevmiyorum ben PK XD'de. Aa bu ne? Ya yine paralı. Ayrıca 60 TL çok fazla değil mi?
Yaz kampı kıyafetleri. Wow, bu güzelmiş ama bu kadar vermem ya. Bu kadar vermem. <laughs> Bu kadar vermem yani ben. Aa, bakın ne var. Bu ne? Alayım mı bunu? Yine elmasım da çok yokmuş ama neyse harcadım artık. <laughs> Kamp ateşi var. Bir tane de bundan alacağım. Bazen çünkü dediğim gibi artık evimi düzenlediğim için ihtiyacım oluyor. Şu paket tekrar gelmiş ama paramı altınımı harcamayacağım. Güncellemeye uyarak gideceğim bundan sonra. Güncelleme kıyafetlerini giyeceğim her güncellemede. O yüzden ay <laughs> güncelleme için para biriktirmem lazım arkadaşlar. Burayı zaten Shopping Center'da görmüştük. Geçiyorum. Burada başka bir şey gelmiş mi? Yok. Yine burada da kıyafetler var. Ben buradaki kıyafetlere biraz göz atacağım. Merak ettim. Ya arkadaşlar ya. Neyse. Ben şu pet potları açalım. Ya vazgeçtim. Sonra açacağım. Sonra açacağım. Başka bir şey kaldı mı bakmadığımız? Yok, kalmadı. Video da çok uzadı zaten arkadaşlar. Uf. Bu videoyu en az 100 izlenme yapabilir miyiz? Lütfen. Gerçekten son zamanlarda izlenmem o kadar düştü ki şu an 30 izlenme olmasına bile seviniyorum. Yani eskiden 1000 izlenme olduğunda az geliyordu. Bilmiyorum ya. Artık PK XD mi oynanmıyor diyeceğim. Yok, ne alaka, baksanıza. <laughs> Alakası yok, o zaman diğer YouTuber'lar izlenmezdi. Ben büyük ihtimalle bıraktığım için. Aslında bırakmamıştım. Ara vermiştim. Neden takipten çıkıyorsunuz? Neden izlemiyorsunuz beni? Bildirim hiç mi gelmiyor size? Neyse. Arkadaşlar. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın.